Müminun Suresi. Bugün ben diyor Cenab-ı Allah, şeytan Allah'a sığınırım. Gerçekten onların sabretmelerinin karşılığını verdim. Sabretmek çok hayatidir. Mesela şimdi Mehdi'ye çok uzun sürecek. Daha bayağı bir badirelerden geçeceğiz. Sabır gerekiyor. Şüphesiz onlar kurtuluşa ve mutluluğa erenlerdir. Bak hem kurtuluş hem mutluluk. Bütün ömür sabırla geçecek inşallah. Cenab-ı Allah dedi ki, yıl sayısı olarak yeryüzünde ne kadar kaldınız? Dediler ki, bir gün ya da bir günün biraz kadar kaldık, sayanlara sor. Çok az kaldıkları kanaatindeler. Samimi kanaatleri. Bir gün bile olmadı diyorlar. Yani bir günün bir vakti kadar kaldık diyorlar. Bir ömür kaldıkları halde. Cenab-ı Allah dedi ki, yalnızca az bir zaman kaldınız, gerçekten bir bilseydiniz. Çok az zaman kaldınız diyor. Bak ama şuradaki ifade Cenab-ı Allah'ın ifadesi ayrı bak. Yalnızca az bir zaman kaldınız, gerçekten bir bilseydiniz. Çok daha Allah katında bir saniye gibi. Daha da daha kısa. Normalde an kalıyor insanlar, an. An ne kadar? Sonsuz kısa zaman kalıyor. Bak, sonsuz kısa zaman. Ama onu yaşıyor. Yani Allah'ına zaman hissi veriyor. Onu uzun bir ömür gibi görüyor. Bütün kainatın ömrü sonsuz kısa zaman içerisinde bitmiştir. Yani saniyenin trilyonda biri değildir sonsuz kısa zaman. Saniyenin katrilyonda biri de değildir. Daha da küçüktür, daha da küçüktür. Ne kadar küçüktür biliyor musunuz? Sonsuz küçüktür. Sonsuz küçük kısa zamandır. O kadar zaman kadar kalır insan dünyada. Cenab-ı Allah diyor ki sizi boş bir amaç uğruna yarattığımızı, yani eğlenin, diskolarda orada burada zıplayın, çek senet kovalayın, dedikodu edin, Facebook'ta onun bunun lafını sözünü edin diye yarattığımızı ve gerçekten bize döndürülüp getirilmeyeceğini sanmıştınız diyor Allah. Bak sizi boş bir amaç uğruna yarattığımızı ve gerçekten bize döndürülüp getirilmeyeceğinizi mi sanmıştınız? Yani öyle yersin, içersin, bağırır çağırsın, dalga geçersin, alem edersin. Efendim, işte evlenir, çoluk çocuğa karışır, oğlanların okuluna, mektebine onlarla ilgilenir. Karısıyla kavga eder böyle ondan sonra. Emekli olur. Emekliliğinin tam yaşayacakken bir de bakarsın ki Fazıl Efendi vefat etmiş. Ne diyor Cenab-ı Allah? Sizi boş bir amaç uğruna yarattığımızı ve gerçekten bize döndürülüp getirilmeyeceğinizi mi sanmıştınız diyor Allah. Hak, melik olan Allah pek yücedir. Ondan başka ilah yoktur. Kerim olan arşın Rabbidir.